Hadi Thomas'ı koy, rayın üstüne koy, çalıştır.
Açacağım.
Hadi bas gaza Thomas de. Aa, Thomas gidiyor.
Tam gidiyor.
Thomas gaza bas. Dur bir dakika, dur. Dur dur, takıldı, dur.
Çıkıldı mı? Çıkıldı.
Hadi Thomas.
Hadi çağımız bir daha çıkılmış ya.
Aa, Thomas ya.
Bir gidiyor.
Evet. Göktuğ Thomas gidiyor.
Bir daha çıkıldı.
Thomas gidiyor. Ay Thomas. İnanmıyorum sana Thomas, sen takıldın mı?
Baba çiçekler yiyecek.
Evet Thomas. Aslanlar.
Hayır aslanlar.
Göktuğ Thomas'ı gaz ver. Thomas'a gaz ver, takılmasın Göktuğ.
Mı?
Takılma Thomas de. Takılma Thomas.
Ay sen orada.
Olmaz Thomas, olmaz öyle. İçeri koy. Hattan çıktı, hatta girsin.
Ay.
Ay Thomas. Maymunlar.
Yes.
Koyunlar, keçiler.
Yes.
Evet. Thomas geliyor. Göktuğ Thomas geliyor. Kaplanı bırak. Gergedanla kaplan kavga etmesin. Bırak Göktuğ. Thomas'a bak. Kavga etmesinler. Onları koy yerine. Göktuğ onları yerine koy.
Yes. Yes.
Burada takılıyor. Evet.
Ay.
Ördekler.
Yes.
Maymunlar, ördekler.
Bak buna ödeyeceğiz.
Maymunlar, ördekler, kaplan.
Kapan.
Gergedan.
Bak hadi hadi diyor.
Thomas. Thomas geliyor Göktuğ. Thomas geliyor, geliyor, geliyor. Dönüyor, dönüyor. Thomas dönüyor. Göktuğ, Thomas döndü.
Baba. Böyle.
Aslan.
Baba bir daha çakıldı.
Ördek, timsah.
Baba sana çakıldı. <laughs>
Timsah çok fenasın sen timsah.
Baba kade kade diyor.
Kavga etmesin, kavga yapmasın. Sakın. Kaplan, gergedan kavga yapmayın. Göktuğ kavga yapmasınlar, uyar onları. Thomas geliyor, çuf çuf çuf.
Ay geçemiyor.
Thomas geliyor, çuf çuf çuf. Göktuğ Thomas geliyor. Çuf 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 çuf.
Yavaş atlat çıkıyor.
Göktuğ Thomas geliyor.
Baba bak bir şey çalmış yok.
Çuf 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 çuf.
Baba bak bir şey çalmış yok.
Thomas takıldı, kurtar Thomas'ı. Patinaj çekiyor bak Thomas orada. Oo, Thomas'ı bir daha takıldı ya Göktuğ ya. Thomas patinaj çekiyor bak, inanmıyorsun değil mi? Bak nasıl patinaj diyor. Rayları yaktın Thomas, rayları.
Kıvamı çok da
Thomas. Thomas.
Maymunlar.
Ha ha ha.
Ha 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 ha. Ha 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 ha. Göktuğ.
Ha.
Göktuğ. Kurtar Thomas'ı.
Erkeği kurtardım.
Kurtardın mı?
Ne?
Timsah, ördek, kaplan.
Ben onu yapıyorum. Yemeği.
Su aygırı. Su aygırı çok fena. Su aygırı, inek. Aslan. Timsah, ördek.
Araya
Bak bak bak, maymun. Diğer maymun. Dinozor. Gel Thomas. Thomas gel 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 Thomas. Thomas gel gel Göktuğ'un.
Da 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 da.
Thomas, Thomas neredesin?
Baba bak ya bir.
Kurtar Thomas'ı.
Ay.
Ay Thomas kaza yaptı. Thomas kaza yaptı. No ni no ni no ni no ni no ni no ni no ni. Thomas kaza yapma.
Ne kadar yapma düşersin.
Düşersin Thomas, sakın kaza yapma.
Ne kadar yapma. Çabuk gidiş.
Şişko patates. Şişko patates de geldi burada. İşte burada şişko patates. Şişko patates. Ay Thomas kaza yaptı. Şişko patates olay yerine. Noni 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 noni. İlk yardım ekibi. Şimdi Thomas'ı kurtaracak. İlk yardım ekibi şişko patates. Göktuğ. Şişko patatese söyle Thomas'ı kurtarsın. Thomas. Ay yine kaza yaptı bu Thomas ya. Bu kadar peş peşe kaza olmaz ya. Allah Allah. Göktuğ, Göktuğ neredesin?
Buradayım, buradayım, oynuyorum.
Neyle oynuyorsun?
Buradayım, tam oynuyorum.
Thomas'la mı oynuyorsun? Thomas mı Thomas mı?
Hayır, Thomas.
Thomas, ama Thomas gitsin, izin verelim Thomas'a.
Nereye gidiyor?
Thomas geliyor. Thomas geliyor Göktuğ.
Thomas gidiyor.
Thomas geliyor.
Thomas, ay bir dakika.
Ay ay gelemedi Göktuğ. Thomas orada takıldı. Thomas'ın elektriği kesildi.
Thomas'ın eğitim kesildi.
Thomas.
Thomas. Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş Thomas. Aa, bir daha takıldı Thomas ya. Abi lütfen Thomas. Aa, Thomas devrildi. Aslan sen kükre bari.
Kapanı yiyor.
Ay kaplanı çekelim yoldan. Şişko patates. Noni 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 noni. İlk yardım ekibi. Vi, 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 vi.
Baba bu da hep gibi.
Evet, ilk yardım ekibi. Yine Thomas yine devrildi. İnanmıyorum Göktuğ. Bu Thomas neden devrilip duruyor? Thomas neden devrildin?
<laughs>
Çabuk söyle Thomas. Göktuğ, Thomas neden devrildi?
Baba tamam çok şeysin mi?
Thomas yoruldu mu acaba? Bir saniye Göktuğ, Thomas yoruldu.
Ay ay aramadım.
Ay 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 ay, alamadık mı?
Gidiyor.
Thomas yoruldu. Ay yine takıldı Thomas.
<laughs>
Dinozor. Dinozor kurtar Thomas'ı. Neyse, dinozor kurtaracak şimdi. Dinozor geliyor.
Hayır bu çok. Yine gelecek.
Thomas, Thomas neredesin?
Ay alamıyor. Ay <laughs> yine mi? Baba.
Ama olmaz.
<laughs>
Olmaz böyle. Çabuk Thomas'ı kurtar. Düzeltelim Thomas'ı.
Baba sen çok şey gitsin mi kapını?
Thomas'ı düzeltelim çabuk. Çabuk Göktuğ, Thomas'ı düzelt. Çabuk Thomas'ı düzeltelim.
Baba sen çok şey gitsin mi?
Bırak bir dakika. Ama ne yaptın sen? Thomas tersten gitsin. Bu sefer buradan gitsin.
Ama ben bu dedim.
Thomas sen tersten git.
Tamam.
Thomas, Thomas tersten gidiyor bu sefer. Thomas yolu buldu Göktuğ.
Ne geliyor?
Göktuğ, Thomas yolu buldu Göktuğ. Aa, Thomas geliyor Thomas. Göktuğ ne yaptın? Thomas'ı neden devirdin? Thomas ağlama. Ağlama Thomas.
Aramamışsın Thomas.
Thomas ağlama, kaldır Göktuğ.
Hayır Thomas çok gitsin.
Göktuğ Thomas'ı kaldır. Çabuk kaldır Göktuğ.
Tamam çiçeği.
Ne oldu?
Çiçeği.
Ya Thomas ya. Takılma Thomas. Ay doldu düştü Thomas.
<laughs>
Hadi tamir et. Thomas'ı kapat. Kontağını kapat. Boşa gitmesin yakıtı. Evet.
Baba Thomas çok gitsin mi?
Nereye gitsin Thomas?
Thomas çok gitsin mi kapını?
O ne?
Bak şuraya gidiyor.
Su aygırı.
Bak şuraya gidiyorsun.
Ya bu inek de çok yem yedi ya. Hala yiyor, hiç doymadı ya. Allah Allah. Ayrılacak inekçik ya. Su aygırı. Aslan da geldi şimdi, ne olacak? Hı. Oo, aslan da geldi.
Baba ben yine ayı mı?
Bak aslana bak aslana. Tam Galatasaray aslan.
Baba ben yine aramadım.
Al ineği alıp ne yapacaksın? Al bakalım.
Ne?
Me. Ama burada kaplan,
Baba sandalye yerde.
su aygırı,
Baba
aslan var, sen aralarına inek koyuyorsun.
şu çok patatesi sandalyesi yerde.
Ha, şişko patates burada. Bak şişko patates arabanın üstünde. Şişko patates yürü bakalım. Arabanın üstünden çık, buraya gel.
Hayır, bu ineği.
Evet, oradan gözetleme yapıyor.
Olur.
Peki bu maymunlar ne yapıyor?
Olmaz.
Kuzucuk.
Hayır, olmaz.
Kuzucuk gel. Aa, kuzucuk seke seke geliyor, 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 geliyor.
Hayır, çıkma.
Hoppa! Kuzucuk geldi.
Hayır, kuruyacak o ineği.
Aa, ördek de geldi. Thomas, Göktuğ. Göktuğ, Thomas'ı hemen çalıştır hadi. Thomas'ın acil çalışması lazım.
Baba ağaç verdi.
Acıkmış. İnek acıkmış.
Tamam.
Yemek götürsün Thomas. Çabuk Thomas yemek götür.
Tamam, tamam. Yemek götür.
Aa, Thomas yine patinaj çekiyor, gitmiyor.
Bak, 2 saatte olmaz.
Thomas çabuk. Çabuk Thomas, yemeği kavuştur.
Hayır bu. Hayır bu olmaz.
Thomas mı bu? Thomas değil mi?
Hayır bu olmaz.
Thomas mı?
Thomas değil.
Thomas, Thomas ne yapıyorsun?
Sıkıcı, sıkıcı.
Göktuğ, Aha devrildi Thomas. Ya Göktuğ ya. Thomas devrildi ya. İnanmıyorum sana. Ay Göktuğ. Thomas. Aa, Thomas takıldı.
Ay tamam, sıkıcı.
Thomas takıldı. Göktuğ. Thomas takıldı mı?
Bak. Oyu açmış.
Aç hadi aç, çalışsın Thomas. Aç çalışsın.
Aç. Tatlı Thomas.
Uuu, Thomas gidiyor.
Evet. Gidiyor.
Çabuk gel Thomas, işini bitir çabuk, Göktuğ'a gel.
Gel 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 gel.
Göktuğ seni bekliyor.
Hadi çabuk gel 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 gel.
Çabuk gel, çabuk gel.
Yavaş yavaş.
Hadi, hadi çabuk Thomas. Göktuğ seni bekliyor Thomas. Takılma Thomas. Aslanlar, kaplanlar, şişko patates. Çabuk gözetleme kulübesine çık. Arabaya çık şişko patates. Thomas seni görsün. Şişko patates çıktı işte.
Baba şu çok patates konuşur mu?
Şişko patates sen konuşursan konuşur. Sor bakayım nasılsın şişko patatesli?
Şu çok patates Thomas uyumuş.
Bana yardım et uyumuş.
Göktuğ abi. Thomas'ı ben kaldıracağım. Benim adım Şişko Patates. Benim olduğum yerde Thomas uyuyamaz. Uley!
Ya, ne yapacağım ben?
Nani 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 nani. Evet, uyandı Thomas.
Uyan.
Şişko Patates uyandırdı. Şişko Patates uyandırdı.
Hadi uyuyorsunuz.
Uyusun mu Thomas? Peki. Thomas uyusun.
Ay, yapacağım ben.
Ne oldu, ne oldu? Çabuk söyle.
Yapacağım ben. Baba yapacağım ben.
Ne yapacak mısın? Şöyle yapalım. Thomas'a yön değiştirelim. Thomas bu tarafa çalışsın. Böyle yaparsak... Aha çalıştı. Aha çalıştı Thomas. Bırak Thomas'ı çalışsın. Kaplan orada, su aygırı orada acıkmış. Hepsi yem bekliyor. Çabuk Thomas'ı bırak. Thomas yem taşısın onlara. Yoksa bunlar birbirini yiyecek, ısıracak. Çabuk Göktuğ. İnek kardeşi ne yapıyorsun? İnek kardeş. Kuzu kardeş. Aa Göktuğ sen ne yapıyorsun? Yoksa bilmediğimiz yeni bir planın mı var? Thomas'ı saklıyorsun. Kaplan da gelsin o zaman. Başka ne kaldı? Timsah kaldı, timsah. Al bakalım, timsah da var. Timsahı da koyduk mu? Aslan da geldi. Abo, aslan korkutucu.
Baba öyle istiyorum.
Ne istiyorsun?
Öyle istiyorum.
Ördek mi? Al bakalım, ördeği de al. Al ördeği. Bu neydi? Şişko patates. Ulen şişko patates. Maymunlar kaldı.
Baba o zaman ben bunlar kaldı mı?
Evet, maymunları da alalım.
Öyle istiyorum.
Thomas'ın etrafı sarıldı. Thomas'ın etrafı sarıldı.
Hayır. Hayır bunlar yedi.
Olamaz Thomas. Thomas ne oldu sana böyle Thomas? Aslancık. Thomas'a acı, hemen yemeyin Thomas'ı çocuklar. Ay Thomas'ı yemesinler Göktuğ. Göktuğ, Thomas'ı yemesinler. Ne olacak böyle Göktuğ?
Şişko patates ne yapıyorsun sen? Şişko patates! Kendine gel şişko patates!
Baba.
Keçi mi kaldı?
Çiçek kaldı mı?
Keçiyi nereye koyacağız?
Bunu koyacağız.
Thomas'a şimdi güvenliğini sağladık mı?
Baba ben yiyorum mı?
Al bakalım, dinozor da geldi. Evet, şimdi timsah, dinozor, inek, keçi, maymun, su aygırı, ördek, kuzu, kaplan, aslan, diğer maymun hepsi Thomas'ın etrafında.
Baba ben ördeği alayım mı?
Ha, ördeğimiz de mi var? Al bakalım.
Aldım mı? Öyle.
Ürdek mi, ördek mi?
Yok öyle.
Ördek mi o? Minnak araba nerede? Minnak araba.
Ne kayaba burada?
Al minnak arabaları da dizelim buraya. Görelim bakalım böyle minnak arabalarımızı. Evet.
Şey yaşam vursun.
Evet, minnak arabalarımız da burada. Evet, Göktuğ'un minnak arabaları. Ne olacak şimdi Thomas burada? Her tarafı çevrildi Thomas'ın. Şişko patates gözetleme kulesine çıksan. Gözetleme kulesinden baksın. Evet, şişko patates de gözetleme kulesinden bakıyor şimdi. Olay yerini inceliyor şişko patates. Vay, şişko patates çok yükseğe çıktı. Görüyor musun Göktuğ şişko patatesi? Şişko patatesi aslanlar yetişemiyor bak. Şişko patates arabanın üstünde, aslanın boyu yetmiyor. Kaplanın da boyu yetmiyor. Görüyorsun değil mi? Bak aslan, kaplan üst üste çıksa yine boyu yetmiyor.
Hayır beni.
Şişko patates gözetleme kulesinden Thomas'ı gözetliyor.
Hayır, şu yapıyor. Hayır buraya için.
Göktuğ. Göktuğ ne yapıyorsun sen şimdi, anlat bize.
Baba. Ben şu çok patates. Hı?
Şişko patates kaçtı. Al bakalım, şişko patates geri geldi.
Şu patatesi istemiyorum.
Thomas'ı aç. Çalışsın Thomas hadi.
Tamam.
Açmayalım mı?
Ve kaçacağız.
Açacak mıyız Thomas'ı? Hadi aç bakalım, bir çalışsın, nasıl çalışacak? Oo, Thomas geliyor, Thomas. Thomas, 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 Thomas. Thomas. Bütün hayvanların yemini dağıttı. Şimdi tekrar sefere çıktı Thomas.
Baba ben başa çıkayım mı?
Göktuğ ne oluyor orada Göktuğ? Thomas geliyor Thomas.
Aa,
Huhu. Çuf çuf. Çuf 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 çuf.
hadi çekin oradan. Hadi çekin oradan.
Çuf çuf. Çuf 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 çuf.
Bye.
Sen de korna çal, tren kornası çal. Çuf çuf.
Çup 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 çup.
Çuf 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 çuf.
Çup çup.
Vuh vuh.
Babamı iki çekiyorum.
Hadi sen de çık masanın üstüne, çabuk çık, Thomas'ı yakala. Hadi çık, Thomas'ı yakala. Dikkat et aslanlara falan. Tamam mı?
Tamam.
Dikkat ediyor musun?
Ediyorum.
Dikkat ediyor musun?
Ediyorum.
Ya Thomas takıldı ya.
Ya.
Thomas bu kadar takılma ya. Şişko patates. Hadi trenin kornasını çal. Thomas'ın kornasını çal.
Çup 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 çup.
Çuf çuf. Çuf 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 çuf.
Çup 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 çup.
Çuf.
Çup.
Tamam mıyız?
Tamam.
Bay bay yap hadi, bay bay yap. Kapatıyoruz de. Bay bay yap.
Bye bye. Kapatıyoruz.
Öpücük at, öpücük at, kapatıyoruz de.